Arkadaşlar ben bugün hiç video çekemedim. Hepinize merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz hepiniz. Beğeni yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ben şöyle manava geldim. Ablamın kızının çalıştığı manava. Bay bay. Yeşillik alıyorum arkadaşlar. Akşama balık yapacağız.
Soğan ne?
Bir de soğan koy teyzeciğim. Ondan sonra bir tane marul. Şöyle arkadaşlar. Murat abi de oturuyor.
Ne yok?
Şöyle her şey var arkadaşlar. Naz, bu marketin şeyin manavın adı neydi?
Köylü pazar.
Köylü pazarı manavımız. Anne, tere, dereotu falan alacağız mı?
Ne? Yok, ne yapacağım dereotu? Yerseniz alın ama yemezseniz almayın.
Yok. Böyle arkadaşlar. Evde görüşürüz. Arkadaşlar, biz şöyle dur. Balık yapacağız akşam yemeğine. Burada yeşilliklerimizi falan yıkadık. Yeşilliklerimizi yıkadık. Böyle balığımızı da ayıtladık arkadaşlar. Poyraz abin gelmiştir. Baban bir açsın, o şeyi alsın. Fevzi, şu suyu bir çıkart. Sizler ne yaptınız arkadaşlar? Ben bugün hiç video yapmadım. Video da çekmedim. Canım da hiç istemedi zaten. Dün yorulmuşsun mutfağımı temizleyince. Ben bunu balkonda kızartacağım arkadaşlar. İlkay! Kumsala bak annem.
Balkondan mı kızartacağım?
He anne, balkonda kızartayım da.
Ah şuraya git ana ya.
Oraya bir su
Duman ne varsa şu şey dizlerin üstünden ağır çekivereydi. Soğuk gelene kadar otur.
Kaynam beni düşünüyor arkadaşlar, gördünüz mü?
Gel.
Allah razı olsun.
Gel gel.
Görüyor musun, poşetten ne hiç batmıyor bir yer.
Ne? Ne yapıyorsun lan?
Şunu içine atıyorum, sallayıveriyorum.
Hmm.
Her yeri unlanıyor.
Gel kumsal gel gel. Kız. Oo, bir de hızlı gidiyor. Jet gibi gidiyor maşallah.
Hı. Şimdi tüpü de yeni doldurtturduk ki bu iki dakikada kızarır.
Hala kumsal, kumsal minnimin sırtına takıyor.
Efendim aşkım. İlk ablan nerede? Namaz kıldırmıyor mu?
Sen nerede?
Anne, annemin sırtına çıkıyormuş. Annem namaz kılıyormuş da. Şöyle birazcık daha un atayım. O un içindeki un yetmez.
Gel gel. Gel.
Hı.
Kızım ben bağlayayım mı? Şöyle bağlayayım. Ay cadı vay. Kızlar o kumsal. Lilli. Lilli.
Fevzi! Fevzi!
Lilli.
Fevzi! Babam bir baksın.
Taktım tüpü taktım. Tüpünü takmayacağım.
Elimi yıkayayım geleyim. Arkadaşlar ben şöyle balığımı kızartıyorum. Balkondan. Vallahi diyorum ya bugün bir şey yapmadım. Öyle oturdum, sonra kalktım bir evlerimi düzenledim. Gittim bir yeşillik aldım. Tere aldım, marul aldım. Ondan sonra yeşil soğan aldım arkadaşlar. Roka aldım, turp aldım. Balığı da gelirken eşim aldı, ayıkladım, böyle pişiriyorum. Bugün de balık videomuz olsun. Annem de var camdan bakıyor, gülüyor. Vallahi. Annem de çağırdım arkadaşlar. Beraber balık keyfi yapıyoruz bugün. Sümeyye, dolaptan döş çıkar da köfte yapalım sonra. Bugün film var. Köfte yapalım. Tüpü de yeni doldurtturdum da. Şimdi hemen kızarır bu arkadaşlar. Çorbamız var, salatamız var. Kızarsın böyle. Sizler ne yaptınız arkadaşlar? Hava gündüz pek soğuktu. Şimdi biraz normalleşmiş. Öyle yani. Video çekiyor ya, video konuşuyor. Kardeşim diyorum kız neye konuşuyorsun diyor. Ben de video çekiyorum, video konuşuyorum. Video konuşuyorum. Sen de gelin mi? Gel. İkiniz gelemezsiniz. Biriniz gelin.
Abi sen de ben gideyim mi?
Gel Ayfer, çık bir görün. Elinde de şeyi dur. Otur şöyle. Kameraya bak. İyi akşamlardı. İyi akşamlardı. Üşün kuzum, kurban oldum. Kara kuzum üşün, gir içeri hadi. Göründüm yeter. Hı. Al annesi şunu. <laughs> Kumsal uyuyor mu? Doğru söyle. Benim kız bugün uyumadı arkadaşlar. Salladım salladım uyumadı. Uyutamadım bebeği. Şimdi uyutsam gece dokuzda ne de kalkacak. Ondan sonra uyumayacak. Uyuyor mu kumsal? Onlar oyna da Müşerref. Oyna da uyandır kumsalı. Uyumasın.
Video da uzun olmasın arkadaşlar, sıkılmayın. Ben şöyle alırken tavadan göstereyim. Arkadaşlar ben şöyle balığımı kızarttım. Şöyle güzelce. Az bir şey kaldı. Onu da kızartayım. Soframızı da gösteririm. Arkadaşlar kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeden geçmeyin lütfen. Sizler ne yemek pişirdiniz arkadaşlar? Bize yazın, biz de bilelim, bize fikir olur. Yarınki menümüzde fikir olur belki. Benim bir spatula almam gerekiyor bunları çevirmem için. Spatula ile çırpıcı alalım evimize. Sinimizde görüşelim arkadaşlar. Bu da sinimize götürülecek şeyler. Çorbamızı neydi koyalım, görüşelim. Şöyle de videomuz arkadaşlar. El salla Murat. Benim kız uyuyacak daha. Uykudan uyandı. Bize afiyet olsun.